Evet, bu videomuzda bakır ve alaşımlarını, bunların özelliklerini ve kullanım yerlerini tanımaya çalışacağız. Bakır ve alaşımları özellikle elektriksel ve termal açıdan iyi iletken malzemelerdir. Ve bu malzemelerin aynı zamanda yüksek dayanım ve yüksek korozyon direncine sahip olan türleri de geliştirilmiştir. Bakırın yoğunluğu yüksektir ama buna karşın önemli bir özelliği birçok imal usulü ile biçimlendirilebilir olmalarıdır. Yani bu alaşımlar dökülebilir, dövülebilir, derin çekme ile biçimlendirilebilir. Elektrik ve ısı iletkenliği ile başlayalım. İletkenlik için kullanılan bakırın büyük çoğunluğu saf olarak kullanılır. Yani bunun içinde özellikle demir, silisyum, arsenik, oksijen gibi elementlerden tamamen arındırılması gereklidir. Bunun için elektrolitik arıtma yapılır ve ticari olarak işte %99.99 saflıkta bakır elde edilmesi mümkündür. Gerektiğinde elektrik iletkenliğini ve sünekliğini olumsuz etkilemeyecek miktarda az alaşımlandırma da yapılabilir. Örneğin bir miktar kurşun ve kadmiyum eklenmesiyle işte elektrik iletkenliğinde çok büyük bir düşüş olmadan yüksek sıcaklık dayanımı kazandırılabilir. Bir diğer özellik dayanım. Bakır demir dışı diğer metal, alüminyum, magnezyum gibi onlara göre sertlik, aşınma, yorulma dayanımı gibi özellikler bakımından daha iyidir. Ayrıca bakırı değişik dayanım arttırma yöntemleriyle, yani alaşımlandırma, şekil vererek pekleştirme, ısıl işlem yapma gibi bu özellikleri de geliştirmemiz mümkündür. Burada bazı fikir vermek için değerler görüyorsunuz. Bakırın elastiklik modülü yaklaşık 100 civarındadır. Kayma modülü 40-45 civarındadır. 200 ile 250 megapascal çekme, 40 ila 120 megapascal akma dayanımı vardır. Artık bu bakırın durumuna bağlı olarak uzamaya bakarsak saf olarak oldukça bir sünek malzeme olduğunu görüyoruz. Sertliği 40-50 Brinell civarında. Saf bakıra şekil vererek, yani pekleşme sağlayarak dayanımlar artırılabilir. Biliyoruz elastiklik özellikleri fazla değişmez. Pekleşme ile çekme dayanımı, özellikle akma dayanımı artarken süneklik haliyle düşer. Yani malzeme 30-40 kopma uzamasından 3-5 kopma uzamasına kadar düşer. Sertlik de doğal olarak 2 katına çıkabilir. Korozyon özelliği, bakır birçok ortamda korozyona karşı dirençli. Bakır atmosferde, oda sıcaklığında yavaş yavaş bir oksitlenme gösterir. Bu yeşil bir tabaka oluşturur. Sıcaklık biraz daha yüksek ise üzerinde kırmızı bir bakır tabakası ortaya çıkar. Bu tabakalar yüzeye tutunan ve korozyona koruyucu tabakalardır. Ama eğer ortamda sülfür var ise o zaman siyah görünümlü bakır bir başka oksit tabakası ortaya çıkar ki bu yüzeye tutunamaz ve koruyucu olamaz. İmalat açısından bakıra baktığımızda yüzey merkezi kübik kristal yapısına sahiptir. Yani şekil değiştirilmesi ve sünekliği çok iyidir. Bu malzemeye soğuk olarak dahi çok büyük oranda oda sıcaklığında dahi haddeleme, dövme, tel çekme, zımbalama gibi bütün plastik yöntemleriyle biçimlendirme yapabiliriz. Ayrıca döküme uygundur. Kaynak gibi birçok imalat yöntemi için uygun bir malzemedir. Görünüme baktığımız zaman bakır kırmızıdan alaşımdaki bileşime göre değişik renklerde olabilir. Yani kırmızıdan gümüş rengine, parlak sarı renge, birçok değişik renkleri alabilir. Bu özelliklerinden yararlanarak süs eşyası, heykeller, madeni para yapımı için uygun bir malzemedir. Diğer özelliklerini de kısaca hatırlarsak, bir bakırın geri dönüşümü kolaydır. Manyetik değildir. Bunlar belli uygulamalar için önemli özellikler. Antibakteriyel özellikleri vardır. Yani dokunmayla üzerinde bakterilerin tutunması zordur. Bu özellikleri de verdikten sonra şimdi bakırları sınıflayarak teker teker tanıyalım.
Saf bakır var. Bir bakır çinko alaşımı olan pirinçlerimiz var. Klasik bronzlar olan kalay bronzları söz konusu. Kalayın pahalı olmasından dolayı alüminyumla, silisyumla elde edilmiş alüminyum bronzları ve silisyum bronzları var. Bir önemli grup bakır nikel alaşımları, bir son grupta dayanımı çok yüksek olan bakır berilyum alaşımlarını tanıyacağız. Önce saf bakırı biraz önce de bahsettik. İletkenlik ve korozyon dayanımı ve şekillendirme kabiliyeti mükemmel malzemelerdir. Tabii saflık derecelerine göre bu özellikler değişebilir. Özellikle yüksek iletkenlik için oksijensiz bakır türleri gerekli. Çünkü oksijen bakır oksit olarak tane sınırlarına çökeliyor. Hem sünekliği hem de iletkenliği çok olumsuz etkiliyor. Bunların bazı kullanım yerleri, bazı özel binalarda cepheler, oluklar, iniş boruları, çatı kaplamaları yapılır. Bu artık zamanımızda çok yaygın değil. Otomotivde contalar, radyatörler bakırdan yapılmaktadır. Tabii ki elektrik sektöründe kablolar, iletken teller, kontaklar, anahtarlar, terminaller, yani iletkenliğin önemli olduğu yerlerde saf bakırdan yaygın olarak yararlanırız. Ayrıca pim, çivi, perçin, raptiye gibi birçok bağlantı elemanının da bakırdan yapıldığını biliyoruz. Bunun dışında işte kimyasal proses ekipmanları, anotlar, ısıtıcılar, tavalar, mutfak tavaları, matbaalarda baskı ruloları gibi çok geniş bir uygulama alanı vardır. Pirinçlere gelelim. Pirinçler bakır çinko alaşımıdır. Burada görüyoruz bakır çinko faz diyagramını. Gördüğünüz gibi şuraya kadar şu bölgede çinko bakır içinde %37'ye kadar tek fazlı bir malzeme, yani çinko bakır kafesinde çözünüyor. Biz bunlara alfa pirinci diyoruz. Bunlar mükemmel şekillendirme kabiliyeti olan pirinçlerdir. <clears throat> Örneğin işte CUZN 28, %28 çinko içeren. Şimdi bu değer aşılırsa, yani sağ tarafa geçersek, yani beta fazı ortaya çıkarsa, beta sert bir faz. Bu dayanımı artırıyor, haliyle sünekliği düşürüyor. Bu tür malzemelerde bu sefer talaşlı imalat sertlikten dolayı biraz daha iyileşir. Birçok döküm alaşımını da bu bölgeden seçeriz.
Pirinçlerde iletkenliğe bakarsak tabii ki saf bakırdan çok düşük. Renklere bakarsak çok renkler var. Yani madeni paralar, işte kırmızı bizim eski 5 kuruşluklar mesela kırmızı renkli, birçok işte euro vesaire gibi birçok madeni paralarda hem ülkemizde hem yurt dışında birçok madeni paranın yapımında yararlanılır. Özetle kullanım yerleri yine burada da özel dekorasyon ve cephe kaplamaları olarak kullanıyoruz. Tabii ki radyatör, ısıtıcı petekleri ve tankları. Bunlar tabii saf bakırdan daha az iletken ama dayanımları daha yüksek. Elektrikte birçok elektrik aletlerinin gövdesi pirinçten yapılır. İşte el feneri gövdeleri, lamba armatürleri, anahtarlar, reflektörler, soket gövdeleri gibi uygulamalar var. İşte mekanik donanımda halkalar, bağlantı elemanları, rondelalar, pimler, perçinler, vidalar, yaylar yine neden? Pirinçten yapılan donanımlardır. Kurşun kovanları, yani bizim bildiğimiz şu derin kovanlar pirinçten yapılır. Kartuş pirinci denir bu ve bu malzemenin hem dayanım hem de şekillendirmesinin mükemmel olmasından yararlanır. Birçok mühimmat bileşeni pirinçten yapılır. Sıhhi tesisat aksesuarlarının da pirinçten yapıldığını biliyoruz. Şimdi bronzlara bakalım. Geleneksel bronz dediğimiz zaman biz bakır, kalay alaşımlarını anlarız. Bunlar içinde %12'ye kadar burada gördüğünüz faz diyagramında çizelim şu bölgede kalay içerirler. Bunların bir diğer adı da fosfor bronzu diye adlandırılır. Sebebi de bu alaşımlarda oksit giderme fosfor ile yapıldığından çok doğru olmasa da hem piyasada hem de literatürde bu isimde kullanılır. Pirinçlerle karşılaştırıldığında dayanımları, korozyon dirençleri ve aşınma dirençleri daha üstündür ancak daha pahalı malzemelerdir. Bunun nedeni kalay. O nedenle kalaydan daha farklı ve daha ucuz elementlerle oluşturan bronz türleri de vardır. Bunları da tanıyacağız. Bronzlar döküm yöntemiyle imalata uygun bir malzeme grubudur. Gördüğünüz gibi %12'ye kadar değil, daha yüksek yüzdelerde de kalay katılarak bronzlar oluşturulur. Bunlardan %8 kadar olan saç levha tel olarak piyasaya sürülebilir. Madeni para yapımında kullanılabilir ve yine görüyoruz 8 ila 12 arası çarklar, makine parçaları, ağır yatakları.
Yüksek kalay durumu büyük ölçüde yatak imali için gereklidir. 20 ila 25 kalay içeren bronzlar çok serttir ve gevrektir ve bunların titreşimi, sönümleme özelliği çok düşüktür. Bu nedenle çan imalinde kullanılır. İşte kilise çanları veya diğer türdeki ziller, çanlar. <coughs> Bunlar özellikle mesela çan imalinde çok sert ve gevrek olduklarından şekil verilmediği için doğrudan döküm yöntemiyle biçimlendirilirler. Diğer bronz türlerinin de var olduğundan söz etmiştik. Mesela alüminyum bronzu. Kalay yerine başka daha ucuz elementler kullanırız. Bunların dayanımları yüksek. Özellikle deniz suyu gibi ortamlara çok uygun. %11'e kadar alüminyum içeriyor. Mukavemet, kırılma tokluğu, korozyon direnci, bunların üçünün uygun bir kombinasyonuna sahip bir malzeme grubudur. Bu nedenle pompalar, valf bağlantıları, tekne pervaneleri, küçük teknelerin tabii tercih edilen bir bronz türüdür. Mangan bronzu, bu mangan bronzu özellikle deniz suyu, mesela büyük gemilerin pervaneleri için çok uygundur. Bunların bir diğer olumlu tarafı ise titreşim sönümleme özelliğinin olmasıdır. Silisyum bronzu. Silisyum kattığımız zaman dayanımı ve korozyona karşı direnci arttırırız. Bunun yanında bir de kaynağa elverişliliği de olumlu etkiler. Dolayısıyla kimyasal tesislerin ve bunların içinde bulunan kimyasal cihaz parçaların yapımına uygundur. Kaynak neden daha elverişli oluyor? Çünkü silisyum çok önemli bir deoksidan. Dolayısıyla kaynak sırasında erimiş metalin içine oksijen girmesini önlüyor ve sıvı metal hep oksidi giderilmiş durumda kalıyor. Oksijenin bakır ve alaşımlarının içine girmesini hiç istemiyoruz. Demin de söylediğimiz gibi en önemli kullanım alanı kimya mühendisliğinde işte büyük tanklar, büyük donanım sistemleri, bunlar saç, bant ve tel şeklinde temin edilebilir. Kurşun kalay bronzumuz da var. Bunun içinde kalayın yanına kurşun, özellikle kaymalı yatak malzemesi olarak çok önemli bir grubu oluşturur. Bir diğer alaşım grubu bakır nikel. Nikel pahalı bir element. Ancak bakıra katıldığı zaman dayanım çok yükselir.
Yorulma dayanımı artar, yüksek sıcaklıklarda dahil olmak üzere birçok ortamda kullanılması kolaylaşır. Korozyon açısından da özellikle deniz suyuna karşı yüksek korozyon direncine sahip olurlar. Buna işte marina malzemeleri de adı verilir. Bir diğer önemli özelliği dayanımlarını düşük sıcaklıklarda da korurlar. Yani çok düşük sıcaklıklarda gevrekleşme göstermezler. Dolayısıyla bu alaşımlar işte denizcilik, açık deniz teknolojisinde kullanılır. Bunun yanında düşük sıcaklık uygulamalarında mesela sıvılaştırılmış doğalgaz teknolojisinde vesaire yaygın olarak kullanılır. Nikel miktarı %15'in altında kaldığı zaman bu alaşımlar gümüşi bir renk alır. Biz buna nikel gümüşü adı veririz. Bunların gümüş görünümleri cilalanarak çok yüksek parlaklıkta yüzeye sahip olduğu için işte kuyumculukta, süs eşyalarında, madeni paralarda yaygın olarak tercih edilen bir malzeme grubudur. Bir diğer grup bakır berilyum alaşımlarıdır. Bakır berilyum alaşımları ısı işlem yapılabilen, çökelme sertleşmesi veya yaşlandırma dediğimiz ısı işlemi yapabildiğimiz bir bakır alaşımıdır. Yüksek mekanik özellikleri, en yüksek mekanik özellikleri bu alaşımlarda kazanabiliriz. Bileşimlerinde 1,6 ila 2 berilyum vardır. Bu berilyum 800 derecede bir çözündürme tavı ile bakır kafesi içinde çözünür. Daha sonra yavaş soğuma yerine hızla soğutma yapılır ve oda sıcaklığına inerken kendi fazını oluşturması engellenir. Ancak bunun ardından 300 derecede kontrollü bir çökelme sağlanarak iç yapıya küçük sert fazların çökelmesi sağlanır. Bu sayede büyük dayanım artışları ortaya çıkar. Çökelme sertleşmesiyle ilgili temel bilgileri ve diğer ayrıntıları bu videolar içinde bulunan ayrı bir videoda ele aldık. Onu izlemenizi öneririm. Evet, yaşlandırma sonrası bakın dayanım 1500 megapaskale, Brinell sertliği 365'e kadar çıkıyor. Ancak tabii ki bu arada süneklik oldukça düşer. Evet, bu malzeme yorulma ve korozyon bakımından en iyi. Bunun gerekli olduğu yay, burç yatakları için çok uygun malzeme.
Manyetik olmaması gereken ağır aşınmaya maruz parçalar için kullanılır. Yani ağır aşınmaya maruz ancak manyetik olmasını istemediğimiz için demir esaslı bir malzeme kullanamıyoruz. Onun yerine bu alaşımı seçebiliriz. Ayrıca bu malzemede kıvılcım çıkarma özelliği yoktur. Yani madencilik, sondaj kuleleri, üretim, kimya endüstrisinde kıvılcım çıkarmayan aletler gerekirse ve tabii dayanımı ve aşınmaya karşı direnci, korozyon direnci yüksek parçalar için bakır berilyum alaşımları tercih edilir. Şimdi de bakır ve alaşımlarının standartlara göre kısa gösterilişlerini, sembollerini tanıyalım. En yaygın gösteriliş şekli kimyasal bileşime göre, yani bakır Cu ile başlar. Sonra örneğin içinde çinko var ise ve bu yüzde örneğin 35 çinko içeriyorsa birinci element ve bunun oranı, sonra varsa örneğin kurşun var ise %1 içeriyorsa bu değeri de yazarak böyle basit bir gösterim ne yapılır? Kullanılır. Bu Avrupa normlarındaki ülkemizde de bu normları kullanıyoruz. Burada bazı örnekler gösteriyorsunuz, görüyorsunuz. Cu bu oxygen free, yani Cu saf element yok. Ayrıca da oksijenin de giderilmiş olduğunu gösteriyor. Bunun dışında demin söylediğim kurala uygun olarak mesela CuSN6 %6 kalay içeren bir bronz. Gördüğünüz gibi bu bronzda kalay da var, çinko da var, kurşun da var. Bu bakırda pirinç, kalay ve diğer elementlerden çok sayıda alternatif var. Ancak bu sembollere baktığımızda bunu kolaylıkla tanımamız mümkün. Amerika Birleşik Devletleri'ne bakarsak bu sistematikten farklı bir gösteriş sistematiği olduğunu görürüz. Orada bütün bakır alaşımları C harfiyle başlar. Bunu 5 tane rakam izler. Birinci rakam hangi gruba ait olduğunu gösterir. Bunun yerine diğer bu gruba ait olan alaşımların hepsi farklı numaralar alırlar. Örneğin C2 ile başlayanlar pirinç, C5 ile başlayanlar bronz, C7 ile başlayanlar ise nikel alaşımlarıdır diye tanıyabiliriz.
Evet, bu videomuzda bakır ve alaşımlarını tanıdık. Çok fazla ayrıntıya girmedik. Tüm alaşım gruplarını ve en önemli özelliklerini vurgulayarak bu alaşım grubu hakkında bir farkındalık yaratmaya çalıştık. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.